Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün hızlıca bir sorun çözümüne değinmek istiyorum. Sorunumuz ne? Bilgisayar kendi kendine kapanıp açılıyor. Yani bilgisayarımız yeniden kendini başlatıyor. Bunu neden yapıyor? Bu sorun nasıl çözülebilir? Öncelikle bunu neden yaptığına değinmek istiyorum hızlıca. Bilgisayarımız yazılımsal veya donanımsal bir sorun algıladığında bu sorunu çözmek için kendini yeniden başlatır ve bunu onarmaya çalışır. Bu hataları tamir etmeye çalışır. Sıkıntı varsa, dosya kaybı varsa bunları kurtarmaya çalışır. Bunun için sürekli bu sorunu çözmeye çalışır ve kendini yeniden başlatır. Bu yeniden başlatmanın tabii ki birden fazla sebebi olabilir. Donanımsal veya yazılımsal fazla fazla sebepleri olabilir. Bu donanımsalsa eğer bunu zaten kendiniz tespit edemiyorsanız bir bilgisayarcıdan destek almanız gerekiyor. Teknik servisten, yetkili servisten, garantiniz varsa kesinlikle bilgisayara hiçbir şekilde dokunmadan garantiye götürmeniz gerekiyor. Onun haricinde bir teknik elemandan destek almanız gerekiyor. Kendiniz biraz anlıyorsanız, yapabiliyorsanız zaten bir Asus bilgisayar laptop açılış videosu vardı benim, onu da izleyebilirsiniz. İçini açıp RAM'leri temizlemenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir kablolarda vesaire, bilgisayarın içerisinde anakartta vesaire bir sorun var mı bakmanız gerekiyor. Ama genelde RAM'ler tozlandığından böyle oksitvari bir durum olduğunda yapabiliyor. Eğer ki yazılımsalsa bunu kendiniz tespit edemiyorsanız önce bilgisayarın sürekli kendini yeniden başlatmasını engelleyeceğiz. Ondan sonra sorunu tespit edebilirsiniz. Hızlıca geçmek istiyorum. Bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Özellikler deyip açıyoruz. Burada genelde bu Windows 7'den, Windows 8'den, daha eski sürümlerden Windows 10'a geçen kişilerde yaşanıyor. Benim tahminim Windows 10'a geçtiğinizde Windows 10'daki programlarla sizin yüklediğiniz programlar birbirine çakışabiliyor, sorun yaratabiliyor. İki program birbirine sıkıntı çıkartabiliyor. Bunun için de Windows sürekli bunu çözmek için kendini yeniden başlatıyor. Eski sürümlerde bu alt köşede olabiliyor. Bu gelişmiş sistem ayarları şuralarda bir yerde oluyor. Windows 10'da burada sağ köşede oluyor. Buraya hemen giriyoruz.
Buradan şu şekilde gelir size. Gelişmişe geçiyoruz. Gelişmiş kısmında burada alt alta bulunan menüler arasında başlangıç ve kurtarma, sistem başlangıcı, sistem hatası <clears throat> pardon ve hata ayıklama bilgisi. Hemen ayarlara tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi Windows'unu zaten görebiliyorsunuz. <clears throat> Burada sistem hatası kısmı bizi ilgilendiriyor. Sistem başlatma ismi sizi yanıltmasın. Burayla bir işimiz yok. <clears throat> Burada otomatik olarak yeniden başlat. Sistem günlüğüne olay olarak yaz. Bunu zaten yazması gerekiyor. Kendi loglarını, kayıtlarını tutması gerekiyor. Tutacağı bilgi dökümü, bellek dökümü vesaire buraya not almış. Bunlara dokunmuyoruz. Otomatik olarak yeniden başlat kısmını kaldırıyoruz. Buradan tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz. İşimiz tamamlanmış oluyor. Bundan sonra bilgisayarın kapanmasını engellediğimiz için bilgisayara acaba ne sıkıntı yaratıyor? Bunu tespit etmek size kalıyor. Çünkü bilgisayarınızda onlarca program kurulmuş olabilir. Bunu siz bilebilirsiniz. Windows 10'a yeni geçtiğiniz için de bu programlar Windows programlarıyla çakışıp sıkıntı yaratıyor olabilir. Ki söylediğim gibi eğer sorununuz donanımsal değilse. Bu sorunu yaşadığınızda bilgisayarınızın hala garantisi devam ediyorsa kesinlikle bu ayarlardan hiçbirine dokunmayın. Bilgisayarın içini açmaya çalışmayın. Herhangi bir şeyle oynamayın. Kesinlikle garantiye gönderin. Çünkü garanti dışı kalır. Bilgisayarınız eğer garantisi bitmiş durumdaysa bilgisayar açma kapama durumlarından biraz anlıyorsanız açıp RAM'leri bir kontrol edebilirsiniz. Yine sorununuz çözülmezse bu işlemi yapıp bilgisayardaki programları deneyerek tek tek mecburen bunu anlamaya çalışabilirsiniz. Çünkü o programı sildiğinizde bilgisayar otomatik olarak yeniden başlatmıyorsa bilin ki o program Windows'taki herhangi bir programla veya Windows'un işletim sistemiyle sıkıntı yaşıyor demektir. Bunu da bu şekilde çözmüş olalım. Bugünlük de bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Sonuçta abonelik ücretli bir şey değil. Beğendiyseniz emeğe saygı olarak abone ol butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.